Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yarım kalan videoyu tamamlayacağım. Böyle bir pro şekline gireyim dedim. Ve olmadı galiba. Ev yapmaya çalışıyoruz, güzel bir lüks. E, şeyden yapacağım böyle bunlardan. Ha. Aslında challenge'ı yapabiliriz ha. Dur şunları at, şunları at. Challenge yapacağız. Büyük ihtimalle. Neyse başlama şu an benim için sıkıntı olmaz yani. Ben skinler denemek istiyorum. <clears throat> Farklı farklı skinler denemek istiyorum abi ya. Değiştirebilirim bu arada kendi skinimi. Yani artık öbür falan skinler olabilir. Bunu pek sevmedim. Bak şu güzelmiş ha. Eğri mi bu? Kankası yok. Ona aslanlı lazım bana. Aslı Granny. Granny olurdum da yani. Sopam yok. Oyunda sopa yok. Slenderman.
Kalk, söz verdin, sekizde aşağı ineceğiz ha.
Tamam. sekiz, sekiz on beş.
Çıkmak istemiyorum ama. Lap lap konuşma Mertcan orada da herkesin karşısında. Azıcık bil, ağzının lafını bil.
Tamam tamam.
Her şeye girme.
Ya video giriyorum. Video çekiyorum ben burada ya. Arkadaşlar ee, komşuyla ilgili bir video da gelecek. Tanıtım gibi olmayacak yani, böyle vlog olmayacak. Sadece oyun oynayacağız ya. <clears throat> Unutmazsam. Notch'un kafasına ne yapmışsınız oğlum? Notch'u asıl buradaki kadını sansürleyin. Kadın oynayalım mı ya? Bak ben kadın oynarım. Rastgele. Herobrine olurum da. Şu kadını oynayalım mesela. Şu kadınla oynarız biz. Ben oynarım abi. Benim için her şeye girerim ben. Oyunda girerim yani, öbür anlamda değil yani. Şöyle gir, gir, burası gir. Hop. Şu videoyu bitireyim hemen kapatacağım ya. Şu şey telefonu şöyle takacağım. <clears throat> Seçmedim lan. Ha. Şu kızdan oynayalım biz.
Bu arada benim yaptığım şey, ben de gizem videosu çekeyim, çekeyim yani efsane mi gerçek mi videosu çekeyim mi? Böyle birazcık dene, denemek istediğim şeyler var. Sizce çekeyim mi çekmeyeyim mi? Yorumlarda belirtin. Sanki çok takipçim var amına koyayım. İptal. Beynim gitti. Oyun bana çiçek verdi kız zannediyor. Şaka şaka yanlışlıkla verdik işte. Olsaydı ne kadar komik olurdu. Hop. Hop. Kırar mısın lan? Kırılmayı. Birkaç tane taş kazalım. Ehe, detay videosu gelsin mi? Detay derken troll videosu gelsin mi? Hmm, güzelmiş. Olmuyor. Taştan balta yapayım da birazcık odun kasayım. Sizce bu oyun güzel mi? Bir de onu da belirtebilirsiniz. Hmm. Ben seviyorum ama şahsen oyunu. Bir blokların rengi falan değişik o kadar yani. Şu en nefret ettiğim blok değişikliği şu elmas blok var ya. Korktum. Uyanma ne oldu uyanma ne oldu uyanma. Ah iyi. Şöyle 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 kılıç. Hop. Sen kılıç yapayım. Ne olur ne olmaz her an çıkarız. Şunu da bir çevireyim. yetmiş dörtlü geçti.
Normal yemek bulursam kendi yeteneğimi crafting almadık değil mi? Minecraft'ta. Ya nasıl yapıyorum? Böyle rahatlamıyor musunuz ya? Ben şahsen çok rahatlıyorum. Minecraft'ı zaten bundan dolayı oynuyorum bizim öbür sebebinde. Canavarlar spamsız kapıştık kız olarak. Ay canım çok acıdı. Attım ben bunu. Attım değil mi? Şimdi artık çıkalım.
Hangi dili öğrenmek istersin?
Bakın yine çıktı. Deneyemedim ki öbür videoda. Dursun bunlar. Şimdi soracaksınız neden tahta şeyi buraya bu, bu, bir dört tahtada e, atalım. Şimdi soracaksınız neden tahta kazmayı atmıyorum da envanterimde bırakıyorum. Madene girişe direkt madene girişen bir adam olduğum için, bir çocuk olduğum için böyle madende kazmam kırılırsa yani anladım siz böyle tahta kazmayla kazarım diye. Ocak yaptık. Kömürsüz olur mu? Şu Minecraft'ı geliştirseler var ya. Birkaç tanesi meşale için. Diğer öbürleri de fırın için. Azıcık daha kassam iyi olur.
Lan. Ee, bir tane çektim sayılır yani ama detay videosu denir mi tam olarak bilmiyorum. Tamam, yemek bulduk. Domuz etini yemeyeceğiz. Ama yine de yanımızda dursun. Aslında o yemek... Uf, maden. Ben niye? Aa, barışçıldaydım değil mi? Bir easy alalım. Bunu
Dil öğrenme uygulaması bu.
bir tane şuna ver. Bir tane daha ver. Bir tane kaldı yine değil. Ee, <clears throat> çok sıkılıyorum. Birkaç dakikadır video çekiyorum, on bir olmuş lan. Öbür videodan kanka. Şu etleri pişireyim, bitireceğim. Direkt de acıkmazsın ki lan. Ben şey yiyeceğim ya, domuz etini mecburum yani. O et daha fazla doyuruyor. <clears throat> Bitireyim mi acaba? Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Ben böyle düşünüyorum. Kız skin alırsanız oyun daha hızlı dakika geçiriyor. Daha demin yarım saat baş erkek skiniyle uğraştım uğraştım. Bir türlü on dakika uğraşamadım. Baksanız abi şimdi ne kadar? Baksanız abi on iki dakikayı geçti. Değil mi? on iki dakika. Bugün videodan da bu kadar da daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.